Kanka TF AD oynayacak. Güldürürken düşündürdü. Şöyle bir aklik aklik. Aa! Ben öldüm kankam. Şaka yaptım kanka. Potun birini içtim arkadaşlar. Yavaş yavaş dolsun da. Atacağım yoksa gidiyoruz.
Ya siz terbiyesiz misiniz ama?
Oğlum bunlar neler attılar öyle bize.
League of Legends.
Ignite yedim. Biri bir yaktı katadır. Bu Ghost açsa, Milio heal bassa.
Çok dövdüler Adro.
Kanka neler yaptılar bize.
Buldular ejderha yavrusunu.
Early'de güçsüz çarı buldular. O kadar belli ki invade geleceklere. Mad Murphy.
İyisin, iyisin.
Ben bu oyunu okuyamadım Mad Murphy. Kamera gelecek bir iki ay arkadaşlar. Canlarım sakin. Ne dedik? Mayıs'ta dedik, kamera dedik. Bu kadar abi. Azıcık bekleyeceğiz ya. Flash attı. No leash kankam. I'm sorry bro. 4 stack olmuşuz bu arada arkadaşlar. Güzel.
Bereket versin.
Şimdi 6 olmaya çalışacağım. TF'in flash'ı yok. Yani Smolder'ı yeni tarzıyla oynuyorum. Bence daha güçlü ama Early'si de daha güçsüz aynı zamanda. Neden leash yok sence?
Nasıl nedenli iş yok? Bizi dövdüler, gururumuzla oynadılar.
Canımız çıktı bizim lane'de. Şey lane'de diyorum. Öyle de. 120 can kal da doldurursun onu sen gene. Kanka böyle oynanıyormuş bu çar biliyor musun? W. Level 1'de W'yu açıyorsun, 2'de Q'yu açıyorsun.
Hocam senin...
Şimdi Q mesela. Böyle gizli gizli Smolder Tricks Gaming.
E açmak zorunda kaldım ben de ya. Ufaktan değil mi çıtırından?
Tabii ki, tabii ki. Bir W koyuyorsun bak. TF baygın. Sonra geliyorlar tak Milio Q stack.
Hop bir tane daha öyle ufak yanıklar.
Böyle böyle. Bak mesela bir bakış atarlarsa bana anında koyuyoruz W'ları falan. Onun dışında şöyle tık tık farming. Ah. Farmını alıyorsun.
Oğlum bunun
Keyfine bakıyorsun baba.
kırmızı kartı bayağı vuruyormuş lan.
Kanka Char birazcık ucube bir karakter.
Alanı genişmiş yani. Sorun yok.
Bize de gank lazım da no leash adam da gank atmaz bota bu arada. Ben onu bileyim yani.
Mümkün değil o. Bizi yazdı kara deftere.
Harbiden. Devam. Tık. Böyle böyle 25 olana kadar stacklerimizi kasıyoruz.
Hocam biz tüccar adamız. Biz sitemize bakarız. Yavaş yavaş kasılırız.
Late'de bizdeler zaten kanka. Bunu bilmeyen yoktur.
Böyle böyle yavaş oynayacağız oyunu. Bir de şu W'larımı tutturmaya çalışmam lazım tabi. 19 yük. Aslında gank free de işte no leash olduğu için o bizi deftere yazdı. TF de Milio ile oynanır ya botta. Bir benim de canımı çektirttiler yani. Takımlar oğlum 5'e 5 değil. Baksana kanka hasar.
Adam temiz dayak.
Hiç atamıyoruz bu arada ya.
Olsun. Olsun. Bereket versin bu seviyede.
Yine de gaz temiz vurduk kanka. Kanka hasar vurduk vurduk.
İyisin. İyisin.
Baksana.
<laughs> Ama çok küçük abisi. Çok küçük daha.
Aa, bizi deftere yazmamış.
Aha.
Oğlum. Bu kadar çıkıyor kanka hasar. Smolder Gaming. Kusura bakmasın artık. Şimdi şuradan.
Söve söve gidiyordur.
Ya, flash aldı ya. İşimize yaradı her türlü. Bir WQ'ya manam var mı? Var. Önce bir şunların ikisini denk getirmeye çalışacağım. Güzel. Zor iş abi. Vallahi zor iş. Yani. Öyle Smolder alayım. Stack yapayım olmuyor. 2. Şuna vurmam lazım. Hayır ya. Farmı aldığıma sevinirken stack'in kaçtığına da üzülüyorum abi. Şimdi şurada 3 stack olarak düşünüyoruz. Tamam mı? Şöyle. Şöyle yapsak. Acil yük kasmamız lazım abi bizim. Hızlı base. Arda Güler iyi yayınlar. Arda Güler de bizi izliyor.
Oyo oğlum nasıl bir kitle var bizde ya.
Kanka. O iş benim özel tarifim. Bizim şu an nerede? Afrika'nın bilmem ne ülkesinden de izleyicimiz var. Arda Güler de burada antrenmandan çıkmış gelmiş bak büyük ihtimal.
Abi çok garip bir kitlemiz var. Çok.
Yani izliyor İplikçi Nedim zaten bu chatteydi yani.
İplikçi Nedim bile bizi izliyor ya. Bir ara gelmişti ya.
Ezel Bayraktar falan da çıksa ben şaşırmam yani.
Çok garip bir kitleyiz.
Onu da diyeyim yani. Gram şaşırmam. Hani hiç ne alakaya falan olmam.
Land, flame, <laughs> I was born to rule them all.
Açtım artık Ghost'u.
Aman.
Ama ben Ghost açtım beyler. O Ghost ne demek? Burası oynansın demek abi.
Aynen.
Kanka Sylas kaçanze.
Do you see anything fun up there?
Okey. Stacklere devam, ne yapalım?
I'll find 'em.
Bir double daha.
Ama en azından Sylas bir ufaktan istiyor buraya. He.
Flash aldı ya. Arda gibi değil.
Aynen o iyi.
Arda gelmez. Şimdi yok hazır. Sonraki oyun gelecek. Bir sallayalım. Kanka iyi vurduk. Fark ettin mi bilmiyorum bu arada bu sefer.
Hocam bereket versin. Şu seviye için dediğim gibi.
Bu cidden iyi takas.
Baksana 3 stack. Hepşeh yapıyor. Stackleri kasıyor abi.
Konsepti çok iyi bu karakterin. Ben çok sevdim bunu ya.
Ben de çok şebek ya.
Evet.
Cidden tatlı bir karakter yapmışlar. Mesela Kog'Maw Allah affetsin garip bir karakter, anladın mı yani?
Bir yüzüne bir tükürülesi ki kendisi de tükürüyor biraz da. Böyle hoş olmayan.
Birazcık hoş değil yani. Heh. Bir de şuna bak, şebek.
There's so much room to run around.
Of, baksana kanka hasara. Milyo'ya bak, bir W koyduk, Milio baygın ya şu an. Güzel. Şunları da alalım mı? Ne olur 3 stack istiyorum. Hayır, 2 stack aldık.
Olsun.
Hep öyle olur kanka. Moralimizi bozmayalım değil mi Okan?
Baksana yürüyüşündeki asalete bak.
Kesinlikle.
Yürüyünce Hextech ejderi olacak.
Sylas istiyorsa gank'i ona göre ayarlayayım koridorumu. İstiyor galiba.
İstiyor. Da benim her şeyi kullan.
Tarayıcı da yok. Ama oğlum TF'in flash'ını almışız.
Dayı onu tutturaydın iyiydi ya.
Hayır hayır, Milio'ya denememesi lazım. Yani. TF'in aldık ya zaten önceki denemede flash'ını. Dümdüz. TF'e atsa
Reis sevmiyor demek ki şey. Biliyor.
onun da flash'ını alacağım. Hani tribi. Base'imizi atalım. Arda gelecek sonraki oyun arkadaşlar. Kanka.
Hocam iyi hapşırdın.
Tamam, iyi vuruyoruz ha Okan. Ha Okan. Okan. Den de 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 de. Ne alaka, edit girdim şu an kendime.
Olsun olsun, iyi geldi iyi geldi, devam.
TF'de flash yok oğlum, bu ölsün. Varmış arkadaşlar. Tamam, bu öldü. Hayır ya, bende kalmalıydı bu. Aha. Kanka bu adam çılgın. You crazy man.
Manyak bu.
Dive dive dive. Hapşurdum ya, bende kalsa şunlar çok güzel olacak da işte. Heh. GG report check. Hadi lan oradan. Aşkı Toşko mis gibi geldi değil mi? Onluk bir problem yok.
Aşkı Toşkom jungle diff'i koyuyor hatta.
Aynen öyle abi.
Çocuk ne yapsın abi?
Haydi bes. Kanka 80 farmımız dakika 9 Okan Smolder'a göre iyi iş çıkarttığımızı söyleyebilirim sana Johnny.
Hocam bir yerden sonra o stackler bir yerleri tırmalayacak.
Oğlum 80 farm, 80 stack kanka. Dakika da 9. Bu arada mükemmel stack yapmışız arkadaşlar.
O zaman çaydan bir yudum.
Kanka o zaman ben çay bulamadım. Dur su içeyim büyüdüm. Yapacak bir şey yok.
Sen de bir su iç, bereket versin.
Aynen, aynen.
<laughs> <laughs>
Heh.
İşte suyu böyle içeceğim.
Aynen ha. Bir yudum alacaksın şöyle buz gibi. Böyle hafif soğuk su kanka. Böyle içinden gittiğini hissedersin şöyle, tamam mı? Mükemmel bir şey.
Harbi soğuk su kadar lezzetli bir şey de yok ha. Bir alternatif yok yani.
Kanka benim bu arada bir numaralı içeceğim. Tier list yapsam bir su yani. Bayılırım.
Gelmez mi peki bir sıvı tier listi?
Yapalım. Ramazan'da iftar sonrası yapalım. Abi sen niye ölmedin?
Harbi oruç saatlerinde.
O saatlerde yapmayalım.
Aynen bir nefis gıdıklamalı olmasın.
Yani.
Buralarda var mı görüş görüş bir şey?
Oğlum, ne yapıyorsun TF?
Ultim arayacağım. Oo.
Oğlum.
Ay emane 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 eman. Kumarhane baskını.
Kanka. 4 kişi ol. Aşkı Toşkom difliyor bizim çocuğu. Ben sana dedim. Fıstık gibi genk atıyor.
Aşkı Toşkom'un hakkını yemişler gibi bir. Öyle bir.
Yemişler kanka.
Aynen. Değil mi?
Çok büyük ayıp yapmışlar ama Shojin'imin bittiği gerçeğini değiştirmez bu durum. Süzle süzle geliyorum şimdi. Tahm Kench niye gelmedi?
Okay, I'm up.
Nereye? Ne alaka? Şu an bu sorular var kafamda sadece. Tahm Kench gelecekmiş de Tahm Kench kim?
Tam Kench mi?
Tahm Kench niye gelmedi diye bir soru gelmiş.
Niye gelmeli miydi?
He, anladım ben olayı. Tamam tamam.
Ha o da gelseydi bari.
Ha, bir o eksikti diyor yani.
Yok artık anla.
Aynen aynen.
Ha o temalı. Peki peki.
Aynen ben de.
Sen bir hapşur bakalım şuralara bir. <laughs> Yürüyüşe bak.
Çok şebek. Ben cidden bayılıyorum bu karaktere.
Oğlum Aşkı Toşkom ejder mejder alıyor. Senin akraba gitti.
Her şeyi alıyor kanka. Allah. Bakalım bir yan yana getirtelim mi şunları? Gel oğlum. Nasıl zeki adam. Yan yana getirtip ikisi de iyi çakıyor.
Hocam adam olacak ejderha.
Aha.
Aha. Oğlum ne mutlu olduk lan bir totem gördüğümüzde.
Atak speed'im 0.76 kanka saldırı hızım.
Saldırıyormuş gibi mi yapıyorsun?
Öyle gözüküyorum. Ne olur ki o? Alamayacağım sandım bir an.
Ha bunlar yok bu arada takım ya.
Bunlar 100 siteyiz bu arada dakika 12'de. Mükemmel ilerliyor. 125'ten sonrası kolay. TF ulti açtı. Mid de tamam kanka.
Geliyor.
Bizim problemimiz değil.
Abi, Zekle.
SS verelim şöyle bir tur.
Champion.
Tüh kanka ya.
Geliyor, geliyor. Bakalım nasıl bir küfürle karşı karşıyayız.
Şöyle bekliyoruz. Tık. Şöyle buna. Bir buna. Bir de buna. Bir de tık tık. Kanka fıstık gibiyiz.
Temiz hasar he.
Oğlum. Siz manyak mısınız? Güzel.
Her şeyim var he.
Kanka güzel vurduk da gelecekler.
Ulti, ulti.
Ya kata gelecek ya biri gelecek yani.
Yolunu yapıyorlar gibi evet.
TF 1K gold mu aldı? Kim veriyor oğlum 1K? Oğlum korkutmayın beni bak.
Kanka ben öldüm.
God.
Ya bu kadar yakınken ölmek de yani.
Yaşa.
Dayı gank mi atsan?
Ama
Yani ne bu? Aşkı Toşko çıkmıyor kanka buradan.
Aşkı Toşko.
Ve biz cidden çok iyi durumdayız biliyor musun? Hiç 0-2 yazdığını aldanma. Aşırı iyi durumdayız biz.
Sen ne zaman bunları döveceksin? Bu su.
Kanka ben bunları item bekleyen bir karakter oynadığım için tamamen eşyalarım bittiğinde döveceğim.
One time, Sneeze can burn down a whole forest. No, for real.
Niye anlasyon utanmadan leas vermeden. Tamam.
Ne cala o?
Oradaydım lan.
Ve anlasyon herhalde.
Kanka tabii.
Sitem içerikli bir cümle.
Birazcık da Aşkitoşko fena durumda kanka. Aşkitoşko'ya dikkat edelim.
Of of. Ardacığım ye artık şu zurnanı ya.
Aha. Harbiden yani. Kanka Q'ya
Aşk.
Marino says people think there's no more Imperial Dragons.
bak, bizim Q şekil oldu. Artık arkaya giden Q'lardan bildin.
But he never lets me prove them wrong.
Ha, senin bildiğin o sıradan çinkopillere benzemiyor artık.
Öyle. Ha.
Artık tehlikeli Q'lar.
Hocam şu kuleyi alsak mı? Buraya yol geçecek de.
Aldık bile. Mal gelecek oraya kardeşim.
<laughs> Mal gelecek. Arkadaşım oraya park etmeyelim.
Hemen alalım. Şimdi şöyle bir kıyak mevcut. Bak farmlar bir toplansın.
Ha bu arada SS ya.
Şöyle.
Tabii sonra.
Kanka bunlar kalsın bak. Bak dur gitmeyin lan. Stack kasacağım sizden.
Senin tükürüğün arkaya mı sıçrıyor artık?
Artık 125 yük dediğimiz espri.
Oh, but I'm not done yet.
Kata bizi yer mi?
Peki.
Yiyemez gibi kanka.
Yer. Yer yer baba. Biri daha geliyor. Tim. Geldim.
Oğlum dalga mı geçiyorsun abi?
Nice!
Kanka yine birileriyle oynuyorlar ki. Arkadaşlar biz asla 2v2 atmadık. Hani haberi vereyim de ben. Ben niye bilmiyordum demesin kanka takım. Salakmışız Okan ondan.
Salaksınız siz tespiti geldi.
Aynen öyle.
Salak olduğumuz için adamları mı çekiyoruz yani?
Evet.
Oh, I gotta work on my landing.
Peki, peki. Sadece sordum.
Tamamen bizim mallık. Oyun bitti midden şuna bak. Bunlar da bizi kesip işte teselli ikramiyesi gibi değişik bir şeyiz biz şu an seninle.
Harbi oğlum Aşkı Toşkom'un kara defterindeyiz herhalde.
Heh. Yani o yazmış bizi kanka. Neler yaptık ona bilmiyorum ama cidden harbi diyorum.
Ooh, what's over there?
Bir daha bir daha diyorum. Aşırı iyi durumdayız.
Bu ne lan?
Kanka çok şey yapma. O abiler aldı oralara.
Hocam buralar artık bunların gibi harbi.
Onların. Bir saygı çerçevesinde takılıp uzayacağız. Yüksek ihtimal. Tamam herkesi gördük. Bottan bir farm daha ettirebiliriz. 154 siteyiz bu arada. Dakika 16'da. Aşırı iyi durumdayız.
You're the loudest mom in the entire
Aa, stackler gitti. Yapacak bir şey yok. Farmlar alalım bari. W max olduk. Şimdi şöyle bir problem var. Bu arkaya ulti atsa, kata koysa biz öldük. Tamam. Pushladı hemen.
Takım helal olsun.
Şöyle yapıyoruz. Bak bizim iş bu kanka bu saatten sonra. Şu.
Hocam tam bir wave itici master.
Ha, bekliyoruz bak. Tık. Böyle bu saatten sonra League of Legends bizim için. Çok iyi farmladık. Çok iyi farmladık. Siteğimiz çok iyi. Bu kadar kampa rağmen. Nerede göreceksin sen bu üstünlüğü? Aman aman bizde değil.
Yine de yaşıyor muyuz? Bu ne?
Bu kim lan? Oğlum.
<laughs> Oğlum bu değil misin?
Bunu kim kızdırdı bunu? 4000 can olmuş bir de. Bayram eyvallah.
<laughs> Konunun bizle alakası ne?
Eray'ın basur ameliyatı nasıl geçti yazmış oğlum. Doktor muydun? Okumayacaktım en başta. Donate gelmiş bir okuyayım dedim. Soruya bak.
Eray'ın ne ameliyatı?
Basur ameliyatı nasıl geçti Eray'ın diye sormuş.
Hocam insanlar sağlığını merak ediyorsa demek ki.
Tabi bayağıdır duyuyorum adı da.
Tabii.
Artık ondan öğrenin arkadaşlar bilgiyi.
E çekek madem.
Smite yok ki, çaldıracak her türlü. Oğlum vur vur, bunun başka yolu yok, vur.
Bunu istiyor muyuz, istemiyor muyuz acaba?
Heh. Kanka bottan farm geliyor.
Hocam kurbağa da geliyor.
Şu Eray hakkında yani yazılan hikayelerin gerçekçilik şeyi çok yüksek ya.
Ya beni en çok cezbeden Cebeli Tarık'ta korsanlarca kaçırılması.
Heh. Evet. Hiç şaşırtmıyor yani. Tam Eray'ın başına gelebilecek aktiviteler.
Does whatever he feels like doing.
Bu siteyi de alalım. 169. Yeni wave geldi, onu da alalım. W koyuyorsun. Sonra bitiyor. Tamam. Base. Şimdi arkadaşlar Liandry. Liandry'den sonra Üçlü Kuvvet. Sonra Riftmaker. Sonra bitiyor. Önce bunu alacağız. İyi durumdayız bu arada. İdare etsinler biz siz Okan.
Hocam ben ultimi attım.
Biz onlarsız oynadık.
Amirim bana sorarsa ben attım ultimi.
Bayram çok teşekkürler bu arada. 5 kişi üyelik hediye etmiş. Eyvallah, kesene bereket. Şimdi mid farm da pushlandı. Biz taş mı yiyeceğiz diye soruyorsunuz şu an. İnan ben de bilmiyorum. Eylül Can İksiri grubuna katılmış. Eyvallah.
Hoş geldiniz.
Bot farm'a gideceğiz kanka. Bunun başka bir yolu molu kalmadı artık yani. Şunun tipe bak. Yürüyorken bir de yukarı bakıyor ya.
Tamam. Evet, farmları başka bir şekilde alayım dedim. Olmadı.
Oyna oyna Aatrox.
My nose is all
Kanka burada TF kardeşimiz var. Ben sizi gördüm ama. Ben sizi gördüm ama. Siz beni görmediniz sonra.
Tamam şifam var. Oy. Abi ama ondan iyi dayak yemiş olması gerekiyor.
Kanka. Yani yiyor aslında ama işte Char iyice bekletiyor ve çok eşya istiyor.
Riot.
O bizi zortlatıyor. Bayağı eşya istiyor yani. Alınca taşıyor. 1v9'u koyuyor. Ama diyor hepsini alacaksın. Yapacak bir şey yok. Biz de diyoruz tamam abi yani.
Biz de o zaman boynumuzu eğeceğiz. Okey diyeceğiz abi.
Aynen öyle. Aynen öyle. O zaman tapa doğru rota tekrar oluşturulsun.
Bizim hareket hızına da ihtiyaç var ya.
Kanka bize var ya her şey lazım şu an.
Çok şey lazım gibi değil mi?
Yani bota çünkü bayağı şey oldu. Bir ilgi geldi, bir kamp geldi. Daha farmları tekleyemiyorum da Diana da gelip benim farmları alıyor.
Gotta stay on my claws.
Ulan tek şeyim zaten stack kasmak. Adam geldi kanka benim kaynakları alıyor şimdi burada bak.
Hiç utanmıyor. Yüzü kızardı mı acaba?
Hiç sıfır.
Arkadaşım gider misin?
Ulan bari onu da aldırtmayayım diye bir mücadele verdim de yok alıyor, çok vuruyor çarı. İyi durumda şu an. Ya üçlüyü ben de ikinci sırada almayı tercih ediyordum. En azından pırıltısını almayı seviyordum ama herkes böyle oynamış.
Hocam kurbağaya operasyon.
Kurbağa ölmez kanka bize.
What are the fire thingies next to my ears called?
Aha takki düştü. Gördüler.
Açtım Ghost'u oraya. Den da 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 da. Niye bilmiyorum, çok edit yapmalık bir ultisi var.
Senin bu şarkıları kazandırıyor, hissettin mi ona?
Kesinlikle. Bayağı win. Easy.
Oğlum bizim Aatrox'a bak.
Ben editi whoop de bir veriyorum kanka. Oyun bitiyor ondan sonra. Oğlum. Adamla yer değiştirdik kanka.
Ben...
Den de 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 ne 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 ne. Aa ne oluyor lan?
Oğlum bizim Darkin'i yediler.
Çık geri oğlum çık.
Yok abi bu herif ölmek istemiyor bence. İstiyorsa ölürdü şimdi.
Aha. Beyler. Yapşo.
Abi yüzlerce skill sıfır ölü kurbağa.
Kanka kimse ölmüyor. Yani.
<laughs> Abi herkes bir şeyler atıyor ya.
Oğlum.
Bir kaos hakim yani.
Oğlum.
Ben bayıldım. Sen de bayıldın. O da bayıldı. TF ne vuruyor ya? Oğlum.
Baba Tahm Kench çok oyaladı bizi ya.
Kanka sorma. Ama cidden vurmuyoruz. Yani vurmama durumunu ben hissediyorum. Vallahi hissediyorum. Vurmuyoruz arkadaşlar, bir şey yapın.
Ağlar elimizden tutun.
Yani bir destek, bir motivasyon. Gazlanmamız lazım.
Baksana abi. Adro kendi editini yaptı adam. Şarkısını verdi.
Yani daha ne yapayım? Whoopty verdim.
Yüzlerce skill attık. Ultiler atıldı.
Heh.
Gözyaşı döküldü.
Daha ne yapalım yani?
Daha ne yapasın hocam, değil mi?
225 yükte oyun dönecekmiş kanka. Oğlum çara bak kanka. Şöyle bir şey varken niye ADC oynayayım demiş şair.
Flying is hard.
Harbi öyle bir şey.
Bir de senin şirine bak. <laughs> Şagan.
Şöyle bir çar varken neden ADC oynayayım?
Üçüncü garipçiler değil mi?
Heh, tabi tabi.
Top laner'lar.
Geldim oğlum buraya Tahm Kench. Sylas kimsen artık. Eleman çıkış yaptı.
Aha.
Oğlum. Kanka bu hikayede yanan kim olacak ben sana söyleyeyim onlar.
Aa ölsün, öl lan artık.
Metin 2'de kulenin önünde böyle kurbağalar vardı bildin mi kanka?
Abi bu.
Bu onlardan olmuş bu.
Gitti herif. Ben ölüyorum.
Sen ejderle biri.
Bana yardım edin.
Geliyorum geliyorum. Oğlum dur, Okan'ı yiyorlar.
<laughs>
Kanka dayan. Biz bunu alamayız 2 saat. Ben sana diyeyim, düz vuruşum 100 vuruyor.
Hocam Friendly Fire ya. Az vuruyorsun herhalde.
Olabilir. Ejder keserken dinlenecek şarkılar.
Hele.
Baksana ölmüyor bak. Ha, pıtı pıtı pıtı. Öpüşüyor.
Abi sıfır vuruyoruz ikimiz de.
Cidden sıfır vuruyoruz. Bak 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 bak.
Sana can vereyim biraz da soran olursa.
Siteğimizi kastık. 220 olduk. Yaşasın kanka. Wow.
Bütün oyunda canı kırmızı olan ne varsa vuruyoruz ama kimse ölmüyor.
Harika. Sorma sorma. Pırıltıyı aldık en azından.
Skies, land, flame. <laughs> I was born to rule them all.
Alayım totemi, teşekkür ediyorum.
700 gold aldı. Bir şey olmaz. Abi Eray mı Okan mı? İkisini de istiyorum.
İkimiz de senin bebişlerin miyiz peki?
Aynen öyle.
Peki.
Do you see anything fun up there?
Şimdi şuraya bir ne olur ki? Atamadım.
Ooh, find it.
Hapşı.
Bunlar ne ara baron aldı diye düşündüğüm dakikalardayız.
Oğlum bunlar çok terbiyesizler. Bunlar var ya, bunu gönderiyorlar önden.
Kanka.
Tombalıcıyı.
Tombalacı.
Kendileri
<laughs> Benzettin mi oğlum? Nereden yola çıktın?
<laughs> ne bileyim, aklıma geldi birden.
Oğlum bakayım bir andırıyor mu falan diyormuşum. Oğlum Tombalacı Mehmet benim en sevdiğim konseylerindendir.
Ama
Lütfen Okan Bey.
bence bir andırıyor. Bilemiyorum. Bilemiyorum.
Lütfen.
Bence bir andırıyor.
Lütfen. Aman diyeyim.
Lazzia'dan çok mu seviyor tombalıcıyı?
Kanka bak sıra yapıyorum sana tier list, tamam mı?
Yap bakayım tamam. Sıvıdan sonra bunu da yapalım.
Laz Ziya Hüsreva ilk iki benim. Tamam mı?
Hah, güzel. Bence de.
Fix. 3 kılıç.
Oo güzel.
4 iplikçi. O ben sevmiyormuşum <laughs> galiba tombalacıyı. Şu an sayıyorum ama yok yani, anladın mı?
Ha, oğlum,
Sırası gelmedi.
bir şey söyleyeyim mi? Seyfo dayı bu arada bir şeyden, tombalıcıdan çok daha keyifli bir karakter.
Kesinlikle bu arada.
Adam full maden suyu içiyor ya.
Yani. Milyonların korkuş.
Ya Aatrox. Devam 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 devam.
Den da da ra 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 ra. Oğlum beni yediler. Kus dayı be.
Ne oluyor? Bırak ejderha. Çık lan.
Nasıl 26 vurulur öğretici oynanış.
Hadi inşallah.
O bende kalacak. Bu da bende kalacak. Çünkü stack var artık. Ancak bitmesin lan, dur KD'yi toplayalım. Kata tut tut oyunu aslanım ben.
Aatrox'a baksana, delileniyor. Askerden gelmiş gibi oynuyor herif.
Aman aman aman.
Nice.
Den de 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 de.
Ben ADC'mi kaybettim.
Aldım. Kanka ADC. Vurmamakla meşgul şu an.
Ölüyorum. Ölmedim.
Biz buradan...
Tamam. Ufak bir çığlık.
Aa yine kill bende. Oğlum şu Char'ın en sevdiğim yanı ne biliyor musun kanka?
Ben öleceğim ha. Allah'ım. <laughs> Oğlum şunu al.
Sen yürü yürü gel oğlum gel.
Şunu git lan.
Ready kanka, ready var. Char'ın ready var abi. Doğan ölüyor şu an.
Evet.
Ve ne taşıdık be kanka?
Geleneksel. Bir şey söyleyeyim mi? Bot dil.
Oğlum böyle bot diff'i ben en son ne zaman attığımı hatırlamıyorum yani.
Yat aşağı aşk itiş kotoş kotoş kotoş.
Böyle bot gap söz konusu olamaz.
Easy.